Şimdi görsel yüklemek için gereken fonksiyonu eklememiz gerekiyor. Burada utils içine sağ tıklayıp bir Kotlin class oluşturuyoruz. Bunu object olarak seçiyoruz ve ismini image utils olarak belirliyorum. Burada şimdi e, fun save image adında bir fonksiyon oluşturmak istiyorum. Bu fonksiyon bitmap, tabii ki de kaydedeceği bitmap'i ve bir context alıyor. Şimdi burada bunu kapatalım. Şimdi bizim uygulamamız minimum yirmi dört, yirmi dört Android sürümünü ve minimum maksimumda otuz üçü destekliyor. Yani o arada olduğu için bizim uygulamamızı otuz üç de indirebilir, yirmi dört de indirebilir. Buna uygun kodlamamız gerekiyor. Bu yüzden burada dosya indirme bu konuda ayrışıyor Android yirmi dokuzdan itibaren. Ee, burada build nokta version nokta S D K int, ama şu build'ı import etmemiz gerekiyor. Şimdi S D K int diyebiliriz. Şu proje görünümünü kapatalım. Ardından e, büyük eşittir yirmi dokuz sa yirmi dokuz sa ne yapmamız gerekiyor? Burada val values eşittir content values deyip bu e, save image, download image e, vesaire yazarak da bu kodları bulabilirsiniz. Values nokta put deyip media store media store nokta images nokta nokta media, pardon, media olacak, media nokta relative, pardon, relative path, buradan pictures, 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 hmm. Pose detection isminde bir klasör oluşturalım. Yani bunu indiren kişinin klasörü böyle bir telefonunda böyle bir klasör oluşturacak picture'ın içinde. Media store nokta images nokta media nokta is pending, is pending pardon is pending de true olarak işaretliyoruz. Ardından bir U R I işlemi gerçekleştireceğiz. Burada U R I'miz nullable bir U R I. Hemen bunu yükleyelim. Import ettik. Ardından context nokta content resolver nokta insert, e, burada media store nokta images nokta media nokta external content U R I nokta values. Gördüğünüz gibi bu values'u bir U R I'ye eşitledik. If eğer U R I eşit değildir nullsa, yani nullable olabilir. Burada save image to stream Stream save image save fonksiyonunu asıl şimdi yazıyoruz. Bitmap content context nokta content resolver nokta open open output stream nokta U R I. Burada kesinlikle nullable olmadığını biliyoruz. Burada bu fonksiyonu create edelim. Bu şekilde create ediyoruz. Sağ tıklayıp. Şimdi burada e, öncelikli olarak bir if ile şuradaki open output stream'i open output stream'i null'la eşit olmamasını kontrol ediyoruz. Sonrasında bir try catch bloğu açıyoruz. Bu kayıt işlemleri biraz e, hassas konular olduğu için biraz try catch açmaya bu konulara önem gösterin. E, uygulamanız çökmemesi açısından çok önemli olacaktır. Compress deyip JPEG yapıyoruz. Buradan quality'yi yüz olarak ayarlıyoruz ve output open output stream'i yazıyoruz. Open output stream'i kapatıyoruz burada ve toast nokta make text ile context, gördüğünüz gibi image downloaded loaded successfully successfully toast nokta length short nokta show ile gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde indirildiğini kullanıcıya veriyoruz. Bilgisini verdik. Şimdi başarısız olması durumunda bir print, print stack trace yapıyoruz ve toast nokta hmm, toast nokta make text context something when something something went wrong something went wrong ile kullanıcıya indirilme durumunun başarısızlığa uğradığında bildirmiş oluyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki save işlemini yaptık. Şimdi burada devam ediyoruz. Values nokta put diyelim. Burada bir media store, yine media store diyelim. Media store images nokta media nokta is pending, burada false diyoruz ve e, sonrasında context'i content resolver nokta update deyip U R I ve values ile null, buradaki null şeklinde iki değeri de tamamını veriyoruz. Artık şurada var varı val olarak değiştirebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi yirmi dokuz üstü için indirme işlemi bu şekilde oluyor. Peki e, Diğer durumu için, yani yirmi dokuz, yirmi sekiz ve yirmi dörde kadar olan durumlar için else bloğumuzu açıyoruz ve bir dir açıyoruz. Burada bir dir adında bir değişken oluşturuyoruz ve file diyoruz. File'ımızı hemen burada import edelim. Ardından context nokta get external files dir deyip environment nokta directory directory pictures, şuradan pictures'ı seçelim. Pictures'ların içine kaydedeceğimizi söylüyoruz. Şimdi buradan if deyip eğer böyle bir şey exist değilse, yani varlığı yoksa buradan kendimiz oluşturuyoruz. Mkdirs diyoruz. Ardından bir burada date kullanmamız gerekiyor. Çünkü bilirsiniz ki zaman, o milisaniyeye kadar geçen zaman hep böyle kayıtlarda, bir video kaydında bile ismi o şekilde tutulur. Aynı bizde de bu durum var. Burada full full file name şeklinde bir tane my file name adında bir JPEG formatında bir örnek isim oluşturuyoruz. Burada file name deyip eşittir full file name nokta substring substring deyip burada start index sıfır yapıp full film name nokta last of index last index of pardon nokta işaretine kadar ayırıyoruz. Burada val image file image file deyip file tekrar açıyoruz burada. Ardından dir nokta dir nokta absolute, bu absolute path nokta toString, yani bizim dosya yolumuz. Şuradan artı koyalım buraya. Artı file nokta separator artı file name'imize koyulan file name'e artı şurada alt çizgi, şöyle yukarı kaydıralım ekranı biraz. Evet. Artı time span, pardon, time time stamp time stamp Burada timestamp Java S Q L olacak. Sonrasında date nokta time nokta toString, doğru import ettiğinize emin olun. Artı nokta jpeg J P G. Bu şekilde file'ımızın ismini özel bir şekilde kodluyoruz. Save image to stream'den context, gerekli olan bitmap'i, ardından file output stream deyip image file'ımızda buraya çıktı olarak veriyoruz. Şimdi burada val deyip bir values diyoruz. Values diyoruz. Content values'u tekrardan oluşturuyoruz. Sonrasında values nokta put deyip put deyip buradaki veriyi media store'umuzdaki images nokta media nokta data'yı gerekli şekilde şuradan image file'ın absolute path'ine koyuyoruz. Şimdi context nokta content resolver ile insert ettik ve burada media store nokta images nokta media nokta external content U R I virgül values, buradaki values'u buraya aktarıyoruz. Yani burası e, bu noktalar fazlaca bilinmeyen e, kod isimleri ve gerekli erişimler olduğunun farkındayım aslında. Ancak e, tamamen Android tarafından kayıt yapma bu şekilde ilerleniyor. En basit haliyle bir write external storage, yani bir storage'a, telefonun lokaline bu görseli kaydetmek bu şekilde ayrılıyor. Bunu bu şekilde hallediyoruz. Artık save image dediğimizde save image dediğimizde burada save image halinde biz e, buradaki ikinci ekranımızda diyeyim, ikinci ekranımızdaki o download, hatırlarsanız ikon download'u koymuştuk. Bunu e, bastığımızda bu aksiyonu çağırmamız gerekiyor artık. Biz burada throws halinde şu e, try catch'teki gibi file not exception class, şuradan class'ımızı e, bu hale, yani throws olarak yazalım. Bu fonksiyonumuzu koruma altına alalım. Şu anda çok güzel bir şekilde save fonksiyonumuzu da yazdık. Diğer videomuzda e, artık biz e, analizleri aktif hale getireceğiz. Teşekkür ederim.